Selamun aleyküm. Bu ikinci videoda inşallah atabilirim. Atamayacağım belli ama. Neyse. Bugün bazı gizemleri göstereceğim. Bazı şeyleri göstereceğim. Ve yeni kanalım. Tecavüz. Niye böyleysin? Onu da ben de bilmiyorum. Yani bunu izleyen olursa, süper bir oynuyorsa ona tavsiye edeceğim bir YouTuber var. O da Eymen Oyunda YT. Adam çok iyi. Adam bayağı şeyde bana yardım. Bir de benim böyle tek kıyafetim olduğunu sanıyorsanız hayır. Bir sürü kıyafetim var. Ama kullanmıyorum işte. Ve bugün bazı gizemleri göstereceğim ve bırakacağım. İki tane de gizli gizli kurtarılması gereken kişileri göstereceğim. Sonra da bitti. Bir kutumuz var. Onun girişini öğreteceğim. Yani bu videodan sonra oyuna girerseniz, yani oyunu yüklersiniz sonra oluyor. Evet, ben anlatacağım onları. Ama ilk buradaki iki tane adam var. İlk bu nehirdeki kardeşi kurtaracağız. Nehirdeki kardeş. Bunu böyle kurtarıyoruz. Adı Tommy. Ve zıplaya zıplaya gidiyoruz. İzleyen olmayacak gücüm olduğu için kesin. Birazdan orada niye ev var onu da göstereceğim. Bir de bonus şey. Sudayken para alırsak şey oluyor. Nefesiniz yenileniyor. Hiç işinize yaramayacak şeyler. Part 1 gibi bir şey. Şu an şimdi bazı çıkartmaların yerini söyleyeceğim. Ve bitti. Yani benim ve ilk çıkartmamız burada falandı, evet. Ve buradaki çıkartmayı göstermiş olayım. Burada bir çıkartma var. Buradaki bazı çıkartmaları göstereceğim size. Sonra bitireceğim. Bir de bunu açmanıza hiç gerek yok. Ben o kolu niye açayım yani? Al buradan yol var mesela. Bir de sen bir git lan. Bilgine gitmeyi tavsiye etmiyorum size. Çünkü bilginde yanlışlıkla ölmüştüm ben.
Balıkçı kardeş ama bu balıkçı kardeş olmuş. Burada 150 buradaki evin içinde 150 akçeden şimdi toplayarak bir adam daha kurtarabilirsiniz. Ve ikincisi ise nerede biliyor musunuz? İkincisi ise burada ben iki tane biliyorum. Ya sen de bir yallah. Ha. Şurada bir tane Mona Lisa abi var. Ha, diğerinin de yerini hatırladım. Buradaki şeyleri göstereceğim. Ben çoğunun nerede olduğunu bilmiyorum. Yani bazılarını çünkü şeyden öğrendim. Ben yani oyun YT'den öğrendim. Onu bir açıkça söyleyeyim. Yani diğeri ise burada. Bakın. Ha, bak şurada gördünüz. Havalı bir kaplumbağa bu. Hani 16 yaşındaki kızlar oha Berkcan çok havalı, o sırada Berkcan. Nerede? Aha şurada. Ya alırsınız siz onu, bunlara hiç uğraşmayacağım. Ve bazı şeyleri de göstermeyi unuttum. Başka bir şey var mıydı? Yoktu lan. Pardon. Pardon, yoktu. Yani ben böyle geçtim. Kaçayım. Evet. Şimdi ise ben yok, benim hemen çölündeki yeri göstermeyeceğim de. Ben hemen çölündeki o gizli yolun kolay kolay yolunu göstereceğim. Ya bir tanesini ama bir tanesini size gösterebilirim. Çünkü o yol biz geçerken yanlışlıkla çıkartmayı geçmiş. Bak çıkartmayı geçmişiz yani. Yani bir kere geçtiğimiz yerden yani çıkartması olmayanlar ağlayacak kesin. Bir tane bile çıkartması olmayanlar %100 ağlayacak. O kadar eminim ki çıkartması olmayan bulamayanlar şu an ağlayacak. Bak bak. Şurada. Ama abi gittik, abi gittik, abi gittik. Abi gittik ya, gittik ya. Neyse. Can var mı? Evet bak. Bunu çalıştırıyorum, tamam. Paraya ihtiyacımız yoksa şöyle geç. Hep böyle geç, bitti gitti. Ve bir info daha vereyim.
Abi seninle hiç uğraşamayacağım. Bir tane daha vardı da diğerlerinin yerini göstermekten. Bir info vereyim. Hani diyor ya. Sonra zaten RP yapacağım. Bu gemi antik ayı hadenin bir eseridir. Yüzyıllar boyunca bir şekilde korunmuş ve ahşap çürümüş veya çürümüş gibi görünmüyor. Sadece kraliyet kanı taşıyan ayının bunu yönlendireceği söylüyor. O sırada bizim gidişler. Ondan sonra da bu çılgıncayla artık bir korsanım. Burada da 125'e bir tane kardeşimiz var. Yine 125'e. Daha sonra ve abi bu çok hızlı. Bu inanılmaz hızlı. Bu çok kötü hızlı kanka, bak öyle bir şey. Baksana şunu hıza lan. Bir tane de burada çıkartma vardı. Evet. Geri çıkartma bulundu. Ama diğer çıkartmayı hatırlayamıyorum hacı ya. Aa, diğer çıkartmayı da hatırladım. Oğlum o çıkartma çok şeydi ya. Çok sinir bozmuştu ya. Bir de bir şey göstereceğim. Ya bu kafana tüküreyim be senin kardeş. Neyse böyle lazım. Yani bura var ya kanka. Hani normal bir yer gibi sanıyorsunuz değil mi? Burada da bir tane aslında çıkartma var. Hiçbirimiz görmedik. Aa, bak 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 bak. Gördünüz acı, gördünüz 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 gördünüz. Şurada şurada. Şu kırmızı yerde. Aa, neyse inşallah siz alabilirsiniz. Ve şu adamın burnu patlıyor. Ne çıkıyor işte. Ağlama lan. Bebek kardeş ağlıyordu. Bir Eskimo evi mi? Çölde. Tuhaf. Şimdi bak. Tam şurada evet. Kar Vadisi'ndeki bir tanesi. Hani şurada iki ağaç, şurada bir tane ev var ya. Burada 125 yine. İşte şurada iki tane gergedan var şurada. Şu yerlerde falan bir tane daha çıkartma olması gerek. Hadi o çıkartmayı da. Bir de bir şey gösterecektim ya. Son bir şey. Dur bari gelmişken şu kardeşimizin de nasıl burnu çıkıyor onu göstereyim.
Bunu bilen çok fazla kişi var. Evet bak. Patlattım. Kendi benim burnum yerde mi? Yerinde mi? Ha, eskiden burnum çıktı şakası yapıyorlardı ya. O yüzden orta parmak çekiyorlardı. Ya. Burada bir tane piramidin fotoğrafı var. Siz bu fotoğrafı çekersiniz kardeşim bak. Ama çok şey. Çok kötü bir şey. Ama nasıl koparacağım lan? Kopyalamalıyız. Nasıl kopyalayacağım? Fotoğrafını mı çekeceğim bak. Şura, ama şura başlangıç değil. Bunun şura başlangıç. Buradan gel, isteyen fotoğrafını çekebilir. Duruyor mu yüzün? Çektiyseniz hadi. Videoyu durdurursunuz. Tamam, o zaman hadi geçelim. Bir şunun çok uzun. Biz bir o zaman kraliyet kanındayız. Kraliyetlik çocuk muyuz yoksa direkt kral mıyız? Dırı dırı, büyük soru. Ben şunu bir durdurayım. Oldu. Ama ben şeyden bir tane çıkartma gösterebilirim. Son iki tane çıkartma. Kaç çıkartma? 2-3 tane de şey yine bitti. Ya tüm çıkartmaların yerini hatırlasam ben daha iyi olurdum kanka. Buradaki tüm çıkartmaları gösterdim artık. Ama yolumuzun önündeyiz. Size bari şunları göstererek kanka. Yolumun önünde yemin ederim. Hani bunlar kırılmıyor da bu kırılmıyordu ya. Hokus pokus adabra kadabra. Kırılıyor artık. Ve burada hiçbir şey yok değil mi kanka? Dermişim. Bu bizim sondaki Sika'nın şey olması. Sika'nın neydi? Devleşen hali. Ben zaferi kazandım ama ya. Zafer şu. Ama kazanmak imkansız. Çok zor yani. Bir tane çarkıfelek döndürebilir miyim lan? Döndürürüm. Ama 7 lira gerek. Tamam. Çıkarken tamam. 7 lira. Bir de ben iki tane gösterebilirim. Bir tanesinin daha yerini hatırladım. Oğlum ama inanılmaz zor ya. İnanılmaz zor ya.
Şimdi az önce gördüğümüz bir şunu göstermek istiyorum. Hı. Bunun ne alaka hiç bilmiyorum bu arada. Bunun harbiden ne alaka hiç bilmiyorum. Şu gergedan kardeşlerimizle azıcık dövüşmek zorundayız. Gel kanka. Al hadi görüşürüz. Al hadi. Hadi belir lokum. Burada bir. Ha bak bak bak. Nereye kaçıyorsun lan? Fly. Evet fly fly. Evet kanka fly. Oğlum 2025'te multiplayer ve burası açılıyormuş. Görmek istiyorum burayı. Burayı kıracağım kanka, parçalayacağım, gireceğim bismillah diye. Bir sonraki yerdeki çıkartma ise koş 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 koş. Koş koş koş, koş abim, koş abim. Oralardaydı. Neredeydi? Ha, pardon. Geçmiştim yolu. Allah. Bir de bir şey diyeceğim. Burada şey var. Burada bir tane gördüğünüz gibi şey var ama ben almayacağım. Bir sonraki ise iki tane göstereyim. Hiç bunun nerede olduğunu unuttum. Ananı. İşte orada alırsınız siz. Ve bir tane daha göstereceğim. Çünkü ben bir malım. Ayı köyüne geri dön. Tabii ki de.